Herkese merhabalar. Bugün size yine yeni bir ürün fakat birbirine benzeyen bu tipteki ürünlerin genel özelliklerini anlatmak için bir video hazırlıyorum. Antik bu elimizdeki. Bunların değişik renkleri var. Web sayfamızda yüklü. Light gold olabilir, gümüş olabilir, antik olabilir. Farklı mekanizmalar olabiliyor. Burada top oluyor, topla açılabiliyor veya burada gördüğünüz gibi şöyle bir mekanizma var. Şurada bir çıkıntı var. Bu çıkıntı şurada bir yere giriyor. Şöyle bakın. Kapattığımızda bu şekilde duruyor. Bu klipsimiz bu şekilde çalışıyor. Tekrar gösterelim. Böyle açıyoruz. Böyle kapatıyoruz. Bu klipsimiz uzunluğu ne kadar? Yaklaşık 20 santim uzunluğunda. Burada böyle bir tutma yeri var. Bir de şurada şöyle sarkan iki tane parça görüyorsunuz. Şöyle iki tane parça görüyorsunuz. Bu parçalar bu klipsin kapanmasına engel olmuyorlar. Yani altta da kalabilirler. Şu şekilde bakın, ördüğünüzde alt kısımda kalabilir. Şöyle bir farklı bir kullanım alanı var bunun. Bu parçaları yukarı çıkardığınızda klips yine rahatça kapanıyor. Ve bu parçalar yukarıda kalıyor gördüğünüz gibi. Peki bunlar ne işe yarıyor? Onu göstermek istiyorum ben de size. Mesela bu antik klips için şöyle bir antik zincir alabilirsiniz. Bunu tamamlayıcı olarak. Bu zincirlerimiz 120 santim uzunluğunda. Şöyle bakın, bu kancayı buradan takıyorum. Diğer kancayı da diğer tarafa şöyle takıyorum. Evet, şu anda klipsimiz artık bir omuz çantası şeklinde kullanılabilecek hale dönüştü. 120 santimlik zinciriyle birlikte şöyle tek olarak görünsün. Zinciriyle birlikte bir omuz çantası şeklinde dönüştü. Bu zincirimiz antik, 15 lira civarında fiyatı. Zaman zaman değişebiliyor. Antik ürünler biraz fiyatları diğerlerine göre farklı olabiliyor. Onun biraz daha uygun fiyatlısı var. Şöyle abiye zinciri görünümünde antik zincir. Onu da takıp kullanabilirsiniz. Onu da alabilirsiniz. Web sayfamızda bunların hepsi var. Antik zincir yazdığınız zaman hem bu zincir hem bu zincir ve diğer antik zincirlerin hepsi karşınıza çıkacaktır. Onu da takıp göstermek istiyorum. Şu zinciri kenara koyalım. Güzel bir zincir o da yine. Bu abiye zinciri görünümündeki antik zincirimizi de şöyle takalım. Buraya. Diğerini de şu kısma takalım. Şöyle taktık. Bakın bu zincirimiz de burada gayet kullanışlı bir şekilde çanta klipsimizi omuz çantası olarak kullanabilmeniz için bu şekilde takılabiliyor. Şöyle açabiliyoruz. Bu zinciri de çantayı yani sadece el çantası olarak kullanmak istiyorsanız çantanın içine atarsınız şu şekilde. Bakın hiçbir şekilde zincir görünmez. Tekrardan omuz çantası yapmak istiyorsunuz, omuzunuza takmak istiyorsunuz. Zinciri çıkartırsınız buradan. Kapatırsınız ve omzunuza takarsınız. Böyle gayet kullanışlı bir özelliği var. Birçok klipsimizde şu parçalar var. Şu ince parçalar var. Hani bunların neye yaradığını merak edenler olabiliyor, soranlar olabiliyor. Bu işte bu çanta klipslerimizi omuz çantası şeklinde kullanmanıza yarıyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diyoruz.